GameStation herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berserk ve bugün sizlerle Serious Sam H D The Second The First Encounter'a devam ediyoruz. Burada aa yourself'lerle takılıyorduk. Hiç böyle kenarlara kaçmak aklıma gelmedi benim. Neden? Çünkü ben kerizim. Oh yes, Arnavutköy'den selam söylemişler. Annene de söylemişler, babana da söylemişler. Yine spamlanma sesleri duyuyorum. Ananı sikiş. Neyle ölüyordu lan? Kafasını bir yerlere mi sokuyordu? Ne yapıyordu? Hop böyle. Gözleri kırmızı lan. İbne! İbne! Shit. Gel gel. Sana baş var. Of, ne öldü be. Kamikaze. Abi seviyorum bu adamları. Bir de bu İbnenin boğası var. Neyse. Bana yalnız hala çifte pompalımı vermedin, o benim hakkım oğlum. F altı çak bir tane. İşler büyüyecek gibi çünkü. F altı. Heh. Ananı sikeyim. İbnenin evladı. Artık sen benim üzerime değil, ben senin üzerine koşuyorum. Piç. Kaç tanesiniz lan? Beyler siz bir de bunları Serious Sam üçte görün. Ebe, ebemize sövüyorlar. What the fuck? Çok yanlış yerlerde sevlemişim. Burada sevleyelim. Aynen bak burası böyle güvenli. Anan, anan da öyle diyordu da bir kalıp sabuna gitti. Anan. Abi o laf kimindi ya? Biri deyip duruyordu lan sınıfta. Kim diyordu bana? Aa, şey diyordu. Anan da diyordu. Öyle diyordu da bir kalıp sabuna gitti falan diyordu. Abi kimdi o ya? Neyse. Artık kimse buradan ona selam beyler. O lafı bize değil bunlara söyle reis. Sikeceğim. Bıçaklayacağım lan. İbne. Rodeo. Oley. Yalnız hiçbirini kesemedim. Sikerim. Neresiniz lan? Öldüler lan. Öldüler lan. Neyse şey yap. Buraya gel. F altı bir tane. Sakın yakında F altı yapma oğlum. Kal kalıcı şey lan, kalp krizi. Yalnız kenarlarda bir yerlerde silah milah unutmadım değil mi lan ben? Harbi ananı sikeyim. Oh kaç! Woohoo! Oh shit! Bari taksi taksi gelin orospu çocukları. <laughs> Nereden geliyorsun? Ananı siktim. <laughs> Abi seviyorum bu oyunu ya. Bu oyun kaç yılında yapıldı lan? Bu harbi bayağı eski oyun. Hadi lan gerizekalılar. Orospu çocukları. Skeleton. Skeleton geleceğim mi? Geleceğim. İbne. Üf, canım kaç lan? Bakayım. He, can yok ki. Gerizekalı vursa ben yine ölürüm. Koşma düğmesi neredeydi ya? Ha şöyle ya oğlum, yirmi beş health verin ya. Taşaklar. Ananı sikeyim. Orospular ya. Dur dur. Bu, bu sefer yapacağım. Yapacağım. Bu gerizekalı yine burada takılsın. Tamam mı? Armor'u al. Bunu al. Ne ara geldin lan? Ya da ne ara demeyeyim, neden geldin diye. Bombalar patlıyor, bir şeyler oluyor. Ha ibne. Geber lan. Tamam mı? Çek şunu. Geri zekalı. Can verin. Can yok. Biri bana can verebilir mi? Hayır oğlum, ben geri dönüp alacağım o canı, olmaz öyle. Gelin lan. Abi koca bir bölüm burayla uğraştım ya, yazıklar olsun. Patlayın! Böyle işte aşk acısı gibi adamım ben. Hah. Ananı sikim hala var ya. Siktirtmeyin oğlum. Siz yarrağı çok açsınız herhalde. Koşup duruyorsunuz yarrağı. İbneler ya. Kim geldi? Bakayım. Beard Bomber gelmiş. Abi Beard de sakallı demek değil mi lan? Gerizekalı, onların kafası yok. Şimdi arkamdan orospunun teki çıkacak, harbi diyorum. Çek çek pompalıyı çek. Abi pompalı çok güzel görünüyor ya. Harbiden. Bir fotoğraf mı çeksem? Abi armor verdi, başım belada. Yüzde yüz belada başım. Armor verdi. Nereden gideyim, buradan gideceğim. Oğlum hiç komik değil.
I'm over here, you stupid headless freaks.
<laughs> Ben buradayım diyor. Gerizekalılar diyor. Sirise. Yalnız çok hiç hoşnut olmayacağım sesler. Tanrı. Ananı. <laughs> Abi şaka mısın? Abi oyunda autosave yok mu? Sikeceğim ya. Oyunu autosave koymamışsınız. Kendinizi adam sanıyorsunuz. İnsan önce bir autosave koyar. Gerizekalılar. Neyse şu iskelet kardeş çıksın da bir indirem onu. İskelet. Çık. Yok gelmiyor. Abi şu kuşu da sikeceğim neredeyse. Zaten sikmediğim yok kaldı. Oradan ibneler neredesiniz? Yavşaklar. Abi de toplaşıyorlar ya, onu, onu çok seviyorum. Hı. Böyle oğlum adam olacağınız. Yoksa Sem abiniz adam etmeyebilir. Böyle. Ya adam olursun ya adam ederler yaram. Abi kocaman health pack'ten abi elli can çıkıyor ya, şaka gibi ya. Gel hadi. Gel hadi Rapunzel. Rapunzel. Gelmedi lan. Hı. İlla armor alacağız değil mi? Abi armor bunları redstone mu ne? Geber. Abi neler o? Diğeri nerede? Heh. En nefret ettiğim yaratıklar onlar zaten ya. Heh, şimdi F altıyı ben burada basarım. Bu sefer buradan gideceğim. Gitmez olaydım. Gerizekalıya bak lan. Ne can bıraktı ne armor lan. Ağır ol oğlum biraz. Dur bir şeye bakalım. Enemy gelmiş yeni bir tane. Bu ne? Ee, şey gelmiş. Ha siktir, kafası varmış lan. Ne güzel. Hayır dur. Ben orada savaştaydım. Boş.
Come over here, you stupid headless freaks.
Değil mi abi? Tam gerizekalı bunlar. Ama şimdi onları neden kaçtığını ben anladım beyler. Buradan baş geliyor. Alamadım hiçbir şey. Gelmedi lan. Gelecek mi? Yok baya.
Tamam, bana uyar. Oğlum top dediğin yuvarlanır lan. Senin gibi top olmaz olsun. Kırdım lan. Ne güzel. Ne mutlu bana. Neyse hadi gidelim. Abi yani şu top beni korkutuyor. Öyle önüne gelene silah çekilir mi lan gerizekalı? Belki arkadaşın geldi. Nerede? Siktir. Ne oldu lan? Ha, kapıyı kapadım. Değil mi? Yok. Neyse. Ben ne yapayım abi? Hello. Şunu da alabilir miyim? Çekil de alayım. Peki sen yavşak. Neyse. Abi puzzle'a döndü oyun. Siktir git iki dakika, sen de iki kere R'ye basıyoruz hemen. Sikeceğim. Geri döneceğiz herhalde. Hani oyun bildiğim fake atıyor lan bize. Neyse beyler, ilk bölüm burada bitsin. İzlediğiniz için teşekkürler. Be- beğenirseniz like'lamayı ve abone olmayı unutmayınız. Serinin devamı için like'ı, yorumu esirgemeyin. Görüşürüz.